Gecenin en karanlık köşesinden bir parça gibi simsiyah ama gözleri ay ışığı kadar parlak bir kedi vardı. Adı Yaman'dı. Yaman, dünyadaki en iyi arkadaşı Elem ile birlikte sıcacık bir evde yaşardı. Onların en sevdiği şey, sabaha birlikte merhaba demekti. Güneş ışıkları odaya dolduğunda, Elem parmağını duvarda dans eden bir ışık lekesine uzatırdı. İşte o an Yaman için günün ilk oyunu başlardı. O minik ışık noktasını yakalamak onun için en büyük maceraydı. Bazen Elem'in çalışması gerekirdi. Masasına oturur, kitaplarını ve bilgisayarını açardı. Yaman da yardım etmek için hemen oracıkta biterdi. Tabii onun yardımı genellikle Elem'in klavyesinin üzerinde mışıl mışıl uyumak olurdu. Bir öğleden sonra Elem biraz üzgün görünüyordu. Koltuğuna oturmuş, sessizce pencereden dışarıyı izliyordu. Yaman bunu hemen fark etti. Çünkü en iyi arkadaşlar birbirlerinin ne zaman üzgün olduğunu hemen anlarlardı. Yaman ne yapması gerektiğini biliyordu. Bir gölge kadar yumuşak bir hareketle Elem'in kucağına atladı. Miyavlamadı ya da başka bir ses çıkarmadı. Sadece usulca mırıldanmaya başladı. Yaman'ın mırıltısı sihirli bir şarkı gibiydi. "Her şey yoluna girecek. Ben buradayım," diyen sıcacık, titreşimli bir sesti. Bu ses, Elem'in içindeki tüm üzüntüyü alıp götürüyordu. Yavaşça Elem'in yüzünde bir gülümseme belirdi. Minik, tüylü dostuna sıkıca sarıldı. Yaman'ın sevgisi dünyadaki en iyi ilaçtı. Üzüntü gitmiş, yerine sevgi ve huzur gelmişti. O akşam birlikte kitap okudular. Elem kelimeleri sesli okurken, Yaman da sanki her kelimeyi anlıyormuş gibi başını kitabın açık sayfalarına yaslayıp dinledi. Uyku vakti geldiğinde Yaman yatağın ucunda kıvrılır, en iyi arkadaşının rüyalarına bekçilik eden minik, siyah bir tüy yumağına dönüşürdü. Elem ve Yaman için sevgi, büyük kelimeler ya da süslü hediyeler demek değildi. Sevgi, sessiz bir mırıltıda, yumuşak bir dokunuşta ve sadece birlikte olmanın verdiği o basit mutlulukta saklıydı. Ve bu, dünyadaki en harika sevgiydi.